Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle e, A W P haritasında V S atacağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet, en iyisi başlayalım. Tabi harita bulursa arkadaşlar. Harita bulmak oyunda neredeyse bir, bir asır sürüyor yani. Bir asır sürer. Neyse. Biz o sırada dönüş ödüllerimizi alalım. Şimdi bu neymiş? Şunu alalım. Arkadaşlar, bilgisayardan video çektiğim için edit yapamayacağım. Çok da bence bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Heh, giriyor şimdi oyunumuz. Şimdi arkadaşlar video biraz uzun olabilir. Biraz uzun yapacağım videoyu. En sonunda bazı sorunları hallettim. Yani Bandicam artık güzel kaydediyor videoyu. Tabi grafikleri biraz hala düşük. Yani dört yüz seksen p video izleyebilirsiniz. Ondan uyarayım size. Neyse. Bekleyelim. Şu oyun açılsın. Ondan sonra devam edelim. Bu oyun açılana kadar langır langan langırda langan yapalım. Açıldı. Evet. Hmm. Şimdi elimizde bir tane A W P var arkadaşlar. Bu A W P mi oluyor, M yirmi dört mi oluyor? A V M'ymiş. Lan A W P değilmiş, A V M'ymiş. A W P değil ya. A V M. Tamam, hadi bakalım başlayalım. Ben burada çok güzel vuruşlar yaptım. Keşke kaydedebilseydim var ya. Mükemmel ama. Adam nerede peki? Heh. Of, adam. Adam güzel yedi. Tamam, bekleyin, sakin. Birazcık fazla kasıyor. Neden? Video dışında altmış F P S oynadım ha. Ateş etmiyormuş ya benimki. Sıkıntı orada. Arkadaşlar, ıı, Gameloop'un maalesef bir sıkıntısı var. Yani bazen ateş etmiyor. Çok deli oluyorum ha. Gameloop kullanırken yani genellikle her insanda çıkmıyor da bu bazı insanlarda oluyormuş. Belli başlı insanlarda oluyor. Çok değil. Az oluyor.
Benim de öyle bir sıkıntı var. İşte o yüzden. Böyle idare ediyorum arkadaşlar şimdi. Çünkü maalesef BlueStacks'te sıkıntı var. BlueStacks'te yedi F P S oynuyor. Hatta BlueStacks'i direkt açmıyor. Lan nerede? Aa, öldürdüler. Bizimkini öldürmüşler. Nerede? Adam çatıda, çatıda. Ama adam tabanca kullanıyor be abi. Ben sniper kullanmaya geldim buraya. Ben karşı tarafa geçerim o zaman. Ben sniper kullanacağım diye geldim buraya, o yüzden tamam. Karşı binaya kaçtık. Adamı kendi binasında yok ediyor. Adamı kendi doğduğu yerden yok edeceğim. Bizim binaya kaçmış. Tuvalet. Aa, şurada, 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 şurada pusuyor. Pusuyor bakayım. Aa, orada. Çık. Oy, bir vurdum, bir vurdum, bir vurdum, bir vurdum. Bir daha vurursam okey. Oy. Oy, çok güzel, çok güzel, çok güzel. İlk killimizi aldık. Tamam. Adam burada doğacak. Kaç. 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 Keşke bunu Keşke bunu daha önceden akıl edebilseydim. Biraz önceki vuruş Biraz önceki vuruş dışında her, her şey kötü bu arada. Bu vuruş güzeldi. Beklediğimden beklediğimden güzel vurdum. Adam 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 güzel duruyor. Adam güzel dalıyor. Adam güzel dalıyor cidden. Şunu bir hemen acilen halletmem lazım. Ah. Kaçırdım. Kaçırdım. Yine kaçırdım. Mahvettim. Bekle. Şu an kolsuz gibi oynuyorum. Biliyorum. Ama da kolsuz değilim bu kadar da. Oh, tamam. Bir. Bir yedi. Bir yedi. Kaçtı tabii. Ben de olsam ben de kaçardım orada. Kaç. Kaç. Adam. Adam adam. Aha, oyun kastı çünkü. Oyun kasınca kaç, kaçacaksın kardeş. Başka çaresi yok bu işin. Dalamadan gitti. Neyse. Bu video acaba nasıl kısa tutabilirim? Ah. Burada, burada görüşürüz. Kapatıyorum şimdi.
Cidden öyle yapasım var şu an. Görüşürüz deyip kapatacağım böyle. Of, mükemmel. Baksana abi, şu an hiç kimseyi alamıyoruz. Şu an hiç kimseyi alamıyoruz. Çünkü öyle bir kolsuzluk çıktı ki şu an. Video dışında olsam şu an sekiz tane kill almıştım rahat. Adamı sekiz kere öldürmem gereken yerde bir kere bile öldüremedim şu an. Bir kere öldürdüm abi, saymıyorum. Şu an kasıyor, o yüzden sıkıntı. Çok kasıyor hem de arkadaşlar. Hani belki videoya yansımıyor da olabilir. Ama oyun içerisinde çok etkisi var onun. Bir tane crosshair almanızı bile engel. Bir tane sprey atmanızı bile engelleyebilir. O kadar kasıyor. Kasar. on dakikası var daha maçın. Ben herhalde şurada bir yerde videoyu kapatacağım. O, tamam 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 tamam. bir bir yedi bir yedi bir yedi, sakin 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 sakin. Bir sargı bezi. Adam orada bekliyor herhalde. Evet. Ye o o hasar yemediğim sürece sıkıntı yok. Oy! Çok güzel bir kill'le videoyu kapatıyorum. Gör hepinizi hepinize buradan görüşürüz.